Selam dostlar, ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Kaleburnu'ndaki zulamıza koyduğumuz sniper'ı alacağız. Evet, bu sniper artık kullanabiliyoruz. bin altı yüz veriyor. Bu bin iki yüz dolar değerinde. bin altı yüz koyan. Şu da bin dolar değerinde. Şimdi bu silahın üzerine bir şeyler eklemişiz. O üzerine eklediğimiz şeyleri hemen envanterimizden çıkaracağız. Şimdi şuna şöyle sniper'ımızla değişiyoruz. Neredesin bin altı yüz dolar sniper? Tamam. Buna yeni bir şeyler ekliyoruz. Mesela yatay geri tepme. Tamam mı? Envanter diyoruz. Sonra bu sniper'ı bir alıyoruz. Şunu çıkarıyoruz. Şunları çıkarabiliyor muyuz? Çıkaramıyoruz. Bunlar e- eylemler engellendi diyor. Tamam. Bu neymiş? Destansı. Destansı sniper tüfek ve şu üçlü gayet güzel. Bunu satacağız şimdi. Şu kullandığımız bu destansı ama bu, bu destansı ikonik. Daha daha bir şey. <laughs> Şunu da satsak mı satmasak mı emin olamadım. Onu da çantaya atayım ya. Dur. Bu pompalıyı da attım abi. Şunu kullanıyoruz ama şu da bayağı kurşunu var. Bilemedim ya. Şu da güzel de şu da iyi. Şu da çok işe yarıyor ya. Bilemedim. Bu, neyse böyle gidelim şimdilik. Şu tabancayı da atayım mı? At gitsin. Ya da bazen lazım oluyor. Bunu alayım geri. Tamam. Güzel arabamıza binelim ve görevimize gidelim. Şimdi yeni görev neresi olsun? Bir bakalım. Yeni görev yerimiz. Bu, bu. Pervasızların peşinde Martinez'in ekibinden Muammer El Kaptan'ın reisinin bıraktığı hediyeyi al. Hemen hediye almaya gidelim. Hediye en sevdiğim şeydir. Hediye almak. Kim sevmez? Hızlı arabamızla güzel bir şehir turu yaparak hediyemizi almaya gidiyoruz. Martinez bana hediyeler bırakmış. O Martinez. Arabamın haline bak. Seninle kim kapışacak? O Martinez. Muammer'in ekibinden. O Martinez. Arabamın tadına bak. Seninle kim kapışacak? Işıklar kapanıyor. Vay, iyi göt attı ha. Yok yok, bu araba güzel. Tipi kadar şey de güzel. Gönlü de güzel. Heh, sessiz gidelim biraz. Bir dakika lan, bunun içi değişmiş. Bu arabanın içi böyle değildi. Beyazdı. Her çağırdığımızda rengi mi değişiyor lan arabanın? Olsun. Güzelmiş. O Martinez. Arabamın haline bak. Seninle kim kapışacak? Işıklar kapanınca benden çok uzakta. O Martinez, ne oluyor lan? Silah sesleri var. Silah sesi duydum mu koşarım.
Oha, adam yok oldu lan. Yok oluyor adam. O ne ga? Oha! Bidonu deldi geçti. Çıkar, çıkar kafayı çıkar. Neredesin lan?
Time to end this!
Gel de seni döveceğim. Elimle döveceğim. Öldün oğlum, öldün. Hiç zorluk çıkarma bana. Oo Martinez. Bu silah da güzelmiş lan. <laughs> Paramparça oldular ya lan. Ne bu? Sahte belge. Güzel. Başka var mı lan bir şey? Neyse gideyim. Ne diyor? Bakıyorum da panamlarınızdan su sızmıyor. Umarım ikiniz için de işler yolunda gider. Eğer işler yolunda gitmezse bu senin suçun olur. Seni hiç hoş değil Pampa. Burası ne ya? Baraj mı burası? Aa evet. Ama barajın bu tarafı çamur olmuş aga. Barajın burası iğrenç olmuş. Barajın bu tarafı ne peki? Bir bakalım. Burası da şehir olmuş. Allah göstermesin baraja bir şey olsa şehir sular altında kalır. Asla öyle bir şey olsun istemeyiz. Tabi barajın önüne şehir kurmak da pek mantıklı bir iş değil ama ne yapalım, var böyle bir şey. Geldim kardeşim. Ne bu? David'in montu. Vay, David'in montu. En sevdiğim. David'in montu. Kaç? yüz kırk beş. Bu kaç? yüz kırk. on saygınlık çarpanı, saygınlık zırh. bir nokta bir zırh. Bu bin altı yüz. Ve sonunda. Ve sonunda o çirkin zırhı giydik. yüz otuz altı. Ama benimki daha iyi. Sonunda eteği çıkardık kardeş. Kardeş etekten kurtulduk sonunda. Bir de şu kafamızdaki tuhaf şeyden kurtulduk mu? İyi olacak. Şimdi altmış sekiz, altmış sekiz, yetmiş. Boş. Hareket hızı sıfır nokta üç. Bu zırh veriyor. Bu yirmi iki zırh veriyor. Hala bunlardan iyi yani. Bu bir yüz elli, yüz elli, bu doksan altı, bu yüz elli, yüz elli sekiz. Biraz daha zırh mı? Çok az hız mı? Bence çok az hız daha değerli. Tamam, şimdi envanterlere geliyoruz. Sırt çantamıza geliyoruz. Kıyafetlere gel. Şunu bir Z yapalım. Kıyafetlere geliyoruz. Efendime söyleyeyim. Şunları bir bozduralım.
Çok güzel. Şunu da. Harika. Güzel oldu. Artık sarı olanım ben. Ne haber Pampa?
Tell me about Santo Domingo.
A lot of people tried to get a foothold here.
Muammer.
Corpos, gangs. None of them made it. But real people live here in Arroyo and Rancho Coronado.
Vallahi mı?
Can't pull the wool over their eyes.
Tamam Pampacığım, hadi ben gidiyorum.
Blood and guts.
Yani şu, şu şeyi, yeleği bana vermek için yani benim bu kadar yol getirmen, şehir içi bir yerde verirdin kardeşler. Buraları gezdik. Ha, şu görevi yapalım. O Muammer, beni buralara kadar getirdin. Allah belanı versin senin Muammer. Senin Muammer, o Muammer. Beni buralara kadar getirdin. Allah cezanı versin senin Muammer. Senin Muammer. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yatacak yerin yok senin Muammer. Dın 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 dın. Arabalarımızı satabiliyor muyuz acaba? Ya da hurdaya falan çevirebiliyor muyuz? Hop yavaş hemşerim, ne yapıyorsun? Bir ış, sinyal ver sola döneceğim diye. Allah Allah, kafasına göre dönüyor ya. Bizim renkli saçlı bir kız vardı, hacker kız. O ne oldu acaba ya? Bayağıdır ona uğramıyoruz ha. Bir de ona gidelim. Aklımda o var bak. Penem'den hiç çıkmadı. Şeye dönelim. Ne oluyor lan? Hayırdır kardeş? Arabalar üst üste biniyor. Atlayayım lan aşağı. Aman boşver. beş yüz tane et-, şey etkisiz hale getirdik. Suç oranı benim sayemde düştüler resmen. Ne diyor? Akrep liderli cenaze töreni düzenliyor. Hayatını kaybeden şerefine havaya iki ateş edersiniz. Ha, yürüyün gidin lan. Aha, çatışma çok yakında. Dur ben ona giderim. Sniper'ın tadını çıkaracağım.
Watson Forbes. New episodes every Wednesday at ten.
Get your shit together, soldiers!
Only on
Patlıyor oğlum bu.
Put some heart into it! Kill! Kill! Wait.
Вот ты гнида.
What was that?
Sure.
Çok keyifli lan bunlarla ateş etmek. E burada bir iş yok muydu? Bunlar kimle çatışıyordu? Buradaki olay neydi abi? Tamam. E burada bir olay yokmuş. Biz kimle çatıştık? Bunlar niye girdik biz bunlara? Ha bunlar öylesine havaya ateş mi ediyorlardı? Boşuna zamanımı çaldınız çocuklar. Ben de polis görevi bu sandım. Neredeymiş? Hop.
Well, I'll be damned. I know you. Saw you back at the Aldecaldo camp.
Hey kardeş. Adım V derler bana. He. Adım V. He, bunları öldürmem mi gerekiyor? Hemen hallediyorum kanka.
Someone take him out.
Trouble up ahead.
And here I was, worrying we'd get bored.
Oh, God damn it. No.
We have to spill blood for this money. Then so be it.
Пришите его!
Ne yapıyorsun kardeş lan? Arabanın içine mi giriyorsun? Arabayı mı halleniyorsun? Ben bu ara olayı bilmeden direkt ateş etmeye başladım ha. Bir gelip
I just wanted to help.
Hmm? Can't help but wonder what would have happened if you didn't.
Let's not get torn up now. You hear? You never know if your bad luck has spared you from worse luck. You charged into the lion's den to help us. Why? Listen to your heart. That's a rare thing, especially out here. Some things money just can't buy.
Ne anlatıyorsunuz siz ya?
Speaking of money, can't just leave it sitting around.
Thanks for everything, V. So long now.
Görüşürüz kardeş. Aracı bir kenara çekebileydik iyiydi ya. Altında malzemeler kaldı. Bir iş tamamladık. İşi de kazayla tamamladık. Daha doğrusu kazayla değil, tamam, çatışmaya niyetliydik ama. Aa, olmuyor. İlginç. Bir de kurşunumuz bitti değil mi? Kurşun almamız lazım. Şimdi bu tüfeği bırakıyorum. Onun yerine şunu alıyorum. Acil bizim silah satan bir yer bulmamız lazım. Nerede var? Şurada var. Şuraya bir gidelim. Ben bu dünyaya iyi alıştım ha. Bu ara on dört dakika olmuş. Videomu burada bitirebilirim. Bir sonraki videoya devam edeceğim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın efendim. Bay bay.